Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle arkadaşlar GARTİC.İO oynayacağız. Gartico'nun işte böyle bir oyun ekranı var. Ben hemen oynayayım. Arkadaşlar bu videoya 10.000 like gelirse bu videonun devamını yapacağız. Sizlerden destek almak istiyorum. En son indirme sınavını yaptık. Hemen arkadaşlar şöyle bir videoyu durduracağım ben. Ve durdur. Geçelim bunu. Heh. Arkadaşlar şu an geçtik. Abone ve like istiyorum sizden ve 120 hedef. Hadi bakalım arkadaşlar başladık. Bu ne? Kalem. Tuzluk. İşte bu mu? Ah be. Yemek, tuz. Tuz da değil. Ne lan, yemek mi? Arkadaşlar yemek de değil. Ne ya bu? Arkadaşlar siz buldunuz mu? Videodayım değil mi? Evet. Balık mı ya? Ne ya? Balık. Ne ya bu? Barbunya. Ya bu ne hakikaten ya? Bayat. Baharat ne ya? Allah aşkına oraya arkadaşlar tuz şey ay şey yapsaydı yani. Üstüne B A H yazsaydı yani. B A H sadece. Bah yazsaydı. Bu ne? Aile. Abla. Abi. Saç. Ne lan bu? Uzun. Kısa. Uzun boylu. İşte bu. Uzun boylu arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya tam 10.000 like gelirse sizden aynı devamını yeniden bekliyorum. Yani niye oraya yani Ö, U yani şey yazıyorsun anlamıyorum ki yani. Şu an arkadaşlar cevabı bulduk ve 10 puandayız burada. Şöyle yapalım ve burada. Ya ben ne zaman çizeceğim ya? Yok ben daha yok şu an. Uzun boylu.
Hadi hadi. Hadi ya. Arkadaşlar dediğim gibi 10.000 like gelirse bu videonun devamını yapacağım. Hadi ya. Hadi çiz ya. Arkadaşlar böyle çizmezseniz olmuyor ki ya. Ne lan bu? Yumurta. Yumurta. Top. Kesi. Ne lan? Ayak. Ne ya bu? Şeyle başlıyor, U'la bitiyor. Arkadaşlar siz bulabildiniz mi? Ben bulamadım vallahi. Çoğu A yazıyor. Ha anladım ya. Arkadaşlar çöp kutusu. Oraya çöp yazmasa bulamayacaktım ha. Vallahi billahi. Ama yine de şikayet et. Evet hadi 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 hadi. Bugün arkadaşlar bir tane daha video gelecek. Bir yükleme videosu. Onu kaçırmayı unutmayın. Hadi çiz çiz. Aha. B ile başlıyor. Barut. Ne ya bu? Bayrağı. İşte durun ben geliyorum. Evet arkadaşlar ben geldim. Arkadaşlar biz çizdik mi? Dur bakayım hemen şöyle bakalım kimler çizmiş. Baba demin yapmışlar galiba. Şöyle. Among Us. Among Us.
Lollipop. Lollipop. Şeker. Şekerci. Şekerci. Şekerli. Şekerli de değil, ne lan bu? Şeker. Arkadaşlar bakın şurada yakın diyor. Şekerleme. Şekleme. Bu da değil. Lan şeker. Cık. Ne ya bu? Arkadaş pamuk şeker ne Allah aşkına. Yani oraya bir tane çubuk çizsem böyle yapsam pembe yani. Ya anlaşılır ya. Neyse hadi. Ben ne zaman çizeceğim ya? Şu an arkadaşlar kayıttayız. Evet, 7 dakika olmuş. Birazdan bitiririm ben de. Arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım hemen. Geliyorum. Evet arkadaşlar şu an buldum, tarakmış. Bakın şurada tarak var ya. Bence insanlar kesin bak şu saça şey yapacak. Ha bak şimdi bak çizi şimdi anlaşılır. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar hemen hadi. Ben hemen videoyu duraklatıyorum. Evet arkadaşlar şu an ben çiziyorum. Kibrit fıstık. Şimdi arkadaşlar hemen şuraya bir tane kutu yapalım. Beyaz yapacağım ama dur ya, yanlış yaptık. Bunu sil hepsini. Arkadaşlar şimdi bak kibrit. Bunun arkadaşlar bir ipucu vereyim. İpucunun hangisini hemen. Şimdi buraya bir tane beyaz şöyle dur. Arkasını siyah yapayım bir. Heh, böyle tamam olsun ya. Sonra bunun bir tarafını şöyle yap. Heh, şöyle yap bakalım. Şimdi şuraya şöyle arkadaşlar. Şunun içini şöyle yapalım. Sonra dur. Siyah yap. Şimdi sonra arkadaşlar üstünde yapayım.
Alev. Ya arkadaşlar bakın. Şu Erdoğan hep şey yapıyor. Bana hep şikayet ediyor. Ne yapalım? Ben şey öyle at diyelim. Arkadaşlar kaç dakika olmuş? 9. Arkadaşlar ben hemen videoyu durduruyorum. Bir. Dün kayda girdim mi? Evet arkadaşlar. Ve arkadaşlar bitiyor. Şu an evet. Ve biz de alkışlıyoruz. Ve arkadaşlar burada da hoşçakalın arkadaşlar.